Manyak bir T Y T matematik kodlamam var. T Y T biyoloji kodlamasını çok beğenmişsiniz. Şimdi matematik kodlaması geliyor. Matematikten nasıl kodlarsın demeyin, izleyin. Evet, soru kolay ama başka bir şeyden bahsedeceğim için bu soruyu seçtim. dokuz yüz metreden beş yüz veya altı yüz metre sonra paraşütü açın. Paraşütü nerede açması gerekiyor? Yani üç yüz ile dört yüz arası bir yerde paraşütü açmış. Şıklardan hangisi bu? Bıyıklı Matematik kanalından gördüm soruyu. Orada bile diyor ki işte deneyin iki yüz elliyi deneyin, olmadı eleyin falan. Ben de hep böyle yapıyordum. Her denemede sorusu çıkar. Çok daha kolay bir yolu var. Bir cümlelik. Cümle ne biliyor musunuz? Ortancayı ortaya al. Ne bunların ortancası? üç yüz elli. Farkı da dışarıya yaz. Ortancayı ortaya aldım. Farkı dışarıya yazdım. Cevap A. Direkt. Çok basit. Çok da kolay, işinize yarayacak bir kodlama. Veya bak soruyla uğraşmadım ama aradığım şık bu. yirmi üç buçuk ile yirmi sekiz buçuk arası. Ne bunların ortancası? yirmi altı. Kaç fark var? iki buçuk. Ortancayı ortaya al. Cevap bu. Direkt. Olay bu kadardı. Videonun başında bahsettiğim biyoloji kodlaması için de kanala bakabilirsin. Kodlamayı beğendiysen videoda ben görüşmek üzere.